Bilmiyorum ki.
Drone al drone.
Yok mu?
Oğlum yarım saat çalışıyor lan drone en fazla.
Ye- yedek pille keseceksin abi.
Yetmez bize.
Kaçar abi.
Var mı abi?
Kaçırdım vallahi demiş.
Yok be o sinek avlıyı diyorum ya.
Geldi. Cemil abiden geliyor abi.
Cemil Başkan. Kaçtı mı?
Yok hala ortada. Cemil Paşa düştü taşa.
<laughs> Başkan biliyor bu işi.
Turna mı geldi lan?
Evet.
Ha?
Ne turnası lan?
Yok palamut geldi Ahmet.
Yok turna geldi.
Harbi mi?
Ya da levrek büyük bir levrek geldi.
Dur abi dur abi.
Yok böyle bir şey baba.
Yapıştır hemen çek.
Çek çek video çekiyorum başkan. Gördün mü?
Geldik geldik. Abi sen vallahi var ya.
Bu sefer
Turnayı gözünden vurdun bu sefer.
Diyeceğim amına koyarım ya.
Oho.
sığacak mı bunun içine?
Aa bunu sığdırırım sen korkma.
Al işte sığdırdım.
Başkan büyükleri al giderken.
Ama güzel ta- şey yaptı kalama verdi var ya. Uf. Aksiyonu güzeldi başkan.
Durma abi alıyor abi bu sefer.
Oğuz.
Attı geldi abi.
Oğuz sen bir tane daha kova bul.
Baba daha nereden buluyor?
Dolaş bu, dolu.
Bir şey olmaz salla.
Kanka olta alman lazım.
Tamam salla salla ya.
Oğlum kollarım ağrıdı lan amına koyayım.
Başka bir insan var
Atamıyorsun ki. <laughs>
Adam kolları bir orada amına koyayım abi.
Dolandı mı?
Babacım ne oldu bu balıklara ya?
Aldım.
Ahmet abi kuruttu.
Aldım.
Ahmet sikeceğim seni şeytan tüyü mü var gör.
Aldım.
<laughs>
Balık bizim ar- işimiz arkadaşlar. Bilmiyorsanız ders veriyoruz.
Oğuz gel.
Geldi. Geldi mi Cemil?
Ben bulacağım.
Aynen.
Cemil abi aldı attı abi.
Abi yemin ediyorum sen gidince bir piyango miyango koydun Ahmet abi.
Yok ya balık işi.
Ahmet sana sayısal oynatacak.
Ahmet
Üçünü aynı andan batırıyor hepsine ya.
Mikael abi balık tut öyle konuş abi.
Oğlum gitmiyor ki ileri amına koyayım.
Oğlum sik kadar oltayla yakalıyoruz
Oğlum
Bunu geri bırakıyorum
ha.
küfür etmeyin lan video çekiyoruz.
beyler.
YouTube'a atacağız bunu.
Geri bırakıyorum gelme gel.
Ver ver başkan.
Bak hemen çek.
Tiken atıyor değil mi? Tut lan.
Başkan bak sallıyorum balık geliyor bak bak.
Oğuz çabuk.
Sallıyorum. Atıyorum. Makineyi kapatıyorum. Hafiften biraz çekiyorum.
Sada kuşukla bu.
Gelmezse sorarım hadi.
Ondan sonra da beni çek aynı şekilde bak şimdi.
Tamam bir
Durun abi.
Bekliyorum
dakika bekleyin.
Evet.
ben seni.
Ahmet Bey'deyiz şu anda.
Salla onu. Yiyemezsin ha.
Hadi.
At at. Küçük değil lan.
Bir salla.
Hadi.
Oğuz at bir tane az.
Al,
Az,
Balık ne yap?
almadı be.
aç gözlüğüm ben.
Kaçtı be.
Şimdi beni çek bir aynı şekilde bir.
Bir dakika şimdi.
Peşine geldi yemin ederim.
Bekle abi.
Cemil Bey'deyiz şu anda.
Tam ziya amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum ya? Bak izle.
Ahmet Bey sizdeyiz.
Bak.
Nazar mı değdi abi?
Almıyor ki. Hah, aldı. Aldı. Aldı ve bıraktı mı lan? Bıraktı ya. Al, aldı. Bıraktı.
Diyorum ya. Duraklatıyorum yeniden başlatıyorum.
Bırakmasın abi.